Ne diyeyim ahvalımdan halımdan. Aşka düşen hiçbir zaman korkmaz ölümden. Merhem olamadım sana ecelden. Gurbete gittin dönmedin Muhammet. Ben dertliyim derdim nice hallara. Ne kadar söylesem derdim anlamaz ellere. Senden sonra tüm aşkım yavrulara. Sen gider yetim kaldık Muhammet. Evin dayanağı tüten ocağı. Hep çalıştım bir gün durmadım Muhammet. Gurbette yorganı iş yeri yatağı. Bir gün evde rahat yatmadım Muhammet. Hiç kimse veremez sendeki tadı. Soldurdun gülleri kuruttun dalı. Varlığın yeter istemem malı. Arı gibi durmadın hep çalıştın Muhammet. Soğuk kış demeden durmadan çalıştın. Bizler için tüm gurbeti dolaştın. Hüllükte bina aldın, inzarata ev yaptın. Bizleri açıkta koymadın Muhammet. Kundura yaptın, ticaretle uğraştın. Tüm dertlerime derman oldun, ulaştın. Fakirlik yükü sırtında halal deyip uğraştın. Bizlere haram vermedin Muhammet. Yemeden giymeden bize verirdin. Beni ayrı sever, çocukları bir severdin. Bizlere ekmek verdin, su verdin. Bir gün bizleri aç koymadın Muhammet. Hiçbir zaman bizden ayrı yemedin. Dışarıda çalıştın, eve getirdin. Benimle bir olup ördün de çok çalıştın. Her cuma bizi gezmeye elettin Muhammet. Bir ömür boyu durmadan eyledin savaş. Üç oğlun dört kızın benden sen dokuz baş. Çocuklara baba, bana yoldaştan sırdaş. Hiçbir zaman bizleri kırmadın Muhammet. Her bayram çocuklar seni ararlar. Baba muhabbetin, sevgin sorarlar. Senden sonra yetim kaldı yavrular. Gittin de daha gelmedin Muhammet.
Benim bu sevdam ticaret değil, sana kıymet biçemem. Yarımsın yavrularımın babası, senden geçemem. Sana dua etmeden bir gün duramam. Cennet mekanın olsun Muhammet. Salih sana bu destanı yazan, kardeştir onun da yüreği bizlere yanan. Sana hepimizin özlemi figan. Allah'ın rahmeti sana olsun Muhammet.